Biz kaldığımız yerden devam ediyoruz ve kameralarımızı güzel oyuncu Bensu Soral Baş'a çeviriyoruz. Bensu Soral Baş çocukluğuyla ilgili çok nostaljik bir röportaj verdi ve samimi açıklamalarda bulundu. İzliyoruz.
Ablası Hande Soral'ın açtığı yoldan kendisine parlak bir kariyer oluşturan ve son yılların en çok aranan oyuncuları arasında en üst sıralarda adı sıklıkla geçen Bensu Soral Baş, ekibimizle bir araya geldi. Kısa süre önce teyze olan Bensu Soral Baş, teyzelik heyecanını yaşarken bir yandan da Alem Plus ekibine kendi çocukluğunu anlattı. Ablası Hande Soral dışında bir de ikiz erkek kardeşi olan Bensu Soral Baş, bebeği Laura'yı izleyenlerimizle tanıştırdı ve minik Bensu'nun bebeklik eşyalarını ve anılarını da izleyenlerimizle paylaştı.
Böyle başlayalım. Biberon var. Laura, en çok bunu hatırlıyorum. Bu benim için çok değerli. Bu küçükken sahip olduğum, en küçükken sahip olduğum şeylerden biri. Annem saklamış. Tabii ki hatırlamıyorum. Bana hiçbir şey hatırlatmıyor. Çok küçüktüm. Keza bu da aynı şekilde. Bunu biraz daha büyükken giyiyordum. Fotoğraflardan hatırlıyorum sadece. Ben bunları bu çekim öncesi gördüm. Bilmiyordum annemin sakladığını. Dedim ki böyle böyle bir şeylere ihtiyacımız var. Var mı bir şey? Kaldı mı? Sakladığın bir şey var mı? Olsa bilirdim. Aslında çok da ümidim yoktu. Sonra annem dedi ki var, olmaz mı? Bunları gösterdi. Çok duygulandım.
Sonra biberon var. Bir de benim ikiz kardeşim var. Burada gördüğünüz her şeyin farklı rengi onda da vardı. Bu da yine ikiz kardeşimde de aynısından var. Biberonumuz. Bunu bayağı, e, bayağı büyüyene kadar işte bunu çok net hatırlıyorum. İçine sürekli bebe yaptırıyordum anneme. Ve gizli gizli evde bundan içiyordum. Ama arkadaşlarıma bahsetmiyordum. Bu Laura. En çok bunu hatırlıyorum. Çünkü e, bununla da bayağı büyüyene kadar oynadım. Hatta bununla ilgili hatırladığım net bir anı. Biz ailece markete gittiğimizde Laura'ya da bebek bezi alıyorduk. Ve ben onun altını bağlıyordum. Ve şöyle bir baktım o duruyor mu hala diye. Bir de ne göreyim? Hala <laughs> duruyor. Yani bu bayağı doksanların bezi. Ee, bir kendi hayalimde çocuk işte oynuyordum, altını açıyordum. Sonra yenisini takıyordum. Ama onların ziyan olduğunu düşünmüyorum. Annem eminim çevresinde birilerine veriyordur çünkü tertemiz, hiçbir şey yok. Ve buna şişman falan dendiğinde de çok üzülüyordum, ağlıyordum. O yüzden bu benim için çok değerli. Ve son olarak bebeğim. Biraz daha büyüyünce kendimi böyle daha asi hissetmeye başladığımda bunu almıştım. Ablamla beraber almıştık. Onda gelinlikli olan vardı. Ee, bende de bu vardı. Ee, öyle bunu, bunu biliyordum annemin sakladığını. Bunu zaten çok oynatmıyordu bize. Diyordu ki e, evlendikten sonra vereceğim size falan. Öyle de oldu.